Arkadaşlar bugün sizlerle ÖSYM'nin son 5 yılda arkadaşlar sormuş olduğu <clears throat> polinomla ilgili arkadaşlar çıkmış olan soruları çözeceğiz. Hemen soru 1 ile başlayalım. Soru 1'imiz arkadaşlar 2024 MSÜ sorusu arkadaşlar. Bakın en son gelen polinom sorusu bu. Ne diyor? 3. dereceden bir px polinomunun tüm katsayıları birbirlerine eşit olmak üzere. O zaman px eşittir. 3. dereceden dediğinden dolayı arkadaşlar ax küple başlıyorum. Sonra ax kare artı ax artı a şeklinde yazıyorum. Dolayısıyla da bana ne diyor? Olmak üzere diyor. P3. Hemen P3'ü yazıyorum. P3'üm nedir? X yerine 3 yazmaktır. O zaman 27a, 9a artı 3a artı a olmuş olacaktır. Peki P eksi 3'ümüz nedir? Bakın P eksi 3'ümüz de eksi 27a artı 9a eksi 3a artı a olmuş olacaktır. Ve bunları çıkardığınız zaman diyor, taraf tarafa çıkaralım, 30 elde çekmişiz. Arkadaşlar bakın aynı terimler birbirlerini ne yapar? Götürür. O zaman 27'den eksi 27 çıkarsa 54a kalmış olur. 3a'dan eksi 3a çıkarsa artı 6a kalmış olur. Bunların toplamı 60a eşittir 30 ise a eşittir arkadaşlar 1 bölü 2'dir. Bu şekilde düşündüğümüz zaman arkadaşlar P1 isteniyor bizden. Hemen x yerine 1 yazarsanız o zaman sizlerden aslında 4a istenmiş olur. O zaman da 4 çarpı 1 bölü 2'den yanıtımız 2 gelmiş olur. Geçiyorum bir diğer sorumuza canlar. Sorumuz 2023 ayt arkadaşlar sorusu. Ne diyor? Baş katsayısı 3 olan 3. dereceden gerçel katsayılı bir px polinomunun sadece 2 gerçek kökü vardır. P1 eşittir 0, P2 eşittir 0. O zaman bize kökleri verdi. P3 aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. O zaman arkadaşlar benim elimde bir kere baş katsayım 3 var. Şimdi x eksi 1 köküm var. Gördüğünüz gibi P1 0 olduğundan dolayı, P2 0 olduğundan dolayı x eksi 2 ikinci arkadaşlar çarpanım olmuş olacaktır. Peki üçüncü çarpanım arkadaşlar nedir? Başka çarpan yok diyor arkadaşlar. Çünkü neden diyor? Sadece iki tane kökü var. İkisi de bunlar diyor. O zaman şöyle düşünüyorum. Ya bu arkadaşlar çift katlıdır ya da diğeri arkadaşlar yani x eksi 2 çift katlıdır. O halde arkadaşlar şimdi P3'e baktığımız zaman da birincide arkadaşlar 3 eksi 1'in karesi çarpı 3 eksi 2. Buradan arkadaşlar 3 çarpı 4 çarpı 1'den 12. Buradan ise 3'ü koyduğumuz zaman 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6 olduğunu söyleriz. O zaman 12 ya da 6 olabilir diyoruz. Cevabımız Denizli. Geliyorum 3 numaralı sorumuza. Bu da arkadaşlar 2023 <clears throat> ayt sorusu arkadaşlar. Ve bu soru gerçekten de sınavın eleme sorularından bir tanesiydi. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. A ve B tam sayı olmak üzere.
Polinomun diyor sadece bir tane gerçek kökü vardır diyor. Bak bu sefer bir tane. Ve arkadaşlar ne diyor? P1 eşittir 0. Yani onu da veriyor bizlere. Diyor ki x eşittir 1 bu denklemin köküdür kardeşim diyor. A tam sayısını alacağı en küçük tam sayı değeri soruluyor. Şimdi px polinomunu ben o zaman şöyle yazabilirim. X eksi 1 çarpı, dikkat edin baş katsayısı nedir? 1'dir. O halde arkadaşlar buradaki denklemimizi x kare artı mx artı n şeklinde düşüneceksiniz. <clears throat> Şimdi bunu bu şekilde ifade ettikten sonra bu tarafın arkadaşlar kökünün olmadığını arkadaşlar söylüyor bizlere. O zaman ben o tarafı elde etmem lazım. Hocam nereden elde edeceğim? Bakın arkadaşlar polinom bölmesi diye bir şey vardır. Senin bir çarpanın varsa sen o çarpana tam bölünmek zorundasın. O halde arkadaşlar x küp artı ax kare artı bx eksi 2 x eksi 1'e bölelim. Hemen x kare ile arkadaşlar genişlettim. X küp eksi x kare. Yukarıdan aşağı çıkarırken bakın burayı artı yaptım. Hemen x küpler gitti. A artı 1 x kare kaldı. Artı bx eksi 2. Hemen a artı 1 x ile çarptım arkadaşlar. Burası ne oldu? A artı 1 x kare eksi a artı 1 x. Yukarıdan aşağı gene çıkarırken bunlar gitti. Burayı artı hale getirdim çünkü eksiyle çarpmış oldum. O zaman a artı 1 x pardon a artı 1 artı bx. Yukarıdaki bx de geldi bakın. Eksi 2. Arkasından gençler hemen a artı b artı 1 ile çarptım. O zaman a artı 1 artı bx eksi ile çarptığım zaman eksi a eksi b eksi 1. Yukarıdan aşağı çıkardığım zaman canlar a artı b eksi 1 geldi. Hocam kalan ne geldi? Hani tam bölünüyordu? Evet. Çünkü kalan sıfırdır arkadaşlar. O zaman a artı b'yi ne bulduk bakın? 1 oldu. A artı b 1 olmak zorunda. Peki o zaman bizim buradaki denklemimiz arkadaşlar ne oldu? Bakın şuradaki bölüm oldu. Yani sen x kare artı a artı 1x a artı b artı 1 denkleminin kökünün olmamasını istiyorsun. Yani deltasının sıfırdan küçük olmasını istiyorsun. Yazalım o zaman deltasını. Arkadaşlar a artı 1'in karesi eksi 4 a artı b artı 1 küçüktür 0 diyorum. Hocam burada hem var hem a var hem b var, ne yapacağım? Arkadaşlar bakın a artı b'yi 1 bildik ya. Dolayısıyla da b yerine 1 eksi a yazabilirsiniz. Bunun yerine 1 eksi a yazdığınız zaman a'lar gitmiş oluyor bakın. O zaman burası a kare artı 2a artı 1. Buradan ise arkadaşlar ne geliyor bakın. 4 kere 2 8'den eksi 8 geliyor. Küçüktür 0. O zaman arkadaşlar ne yapmamız lazım? Sorumuzu iki farklı şekilde çözebilirsiniz. Arkadaşlar ben delta'ya girmek istemiyorum hocam diyorsanız o zaman burası a artı 1'in karesiydi ya. Küçüktür 8'di. O zaman a artı 1'imiz arkadaşlar neler arasındadır? Eksi 2 kök 2 ile artı 2 kök 2. 8'in bakın karekökünü aldım her iki tarafın karekökünü alınca. Dolayısıyla da arkadaşlar her tarafa eksi 1 ekledim. Eksi 1 eksi 2 kök 2 küçüktür a. 2 kök 2 eksi 1 geldi. Arkadaşlar benden en küçük değer isteniyor. Şimdi 2 kök 2 yaklaşık olarak kaçtır arkadaşlar? 2 virgül küsürdür. Şimdi bu eksi 2 virgül küsürmüş. O zaman eksi 1 daha gelmiş. O zaman senin bu tarafın ne oldu arkadaşlar? Eksi 3 virgül küsürlü bir şey oldu. O zaman arkadaşlar A'nın alacağı en küçük tam sayı değeri ne olmak zorundadır? Eksi 3 olmak zorundadır diyorum. Bakın gördüğünüz gibi gerçekten de bir eleme sorusu sormuşlar arkadaşlar. Hazırlayanların ellerine sağlık diyelim ve geçelim yeni sorumuza.
Efendim sorumuz ne? Bir 2022 ayt sorusu. Arkadaşlar 2022 AYT'de adamlar ne yapmışlar? Demişler ki baş katsayısı 1 olan ikinci dereceden bir px polinomu veriliyor. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere. Px x eksi a'nın bir kökü varmış. Px eksi a eksi 4'ün ise arkadaşlar eksi b'ye eksi b'ye artı b olmak üzere iki tane kökü varmış. P b de 9'muş, A artı b kaçtır? Şimdi ben tersten geliyorum bakın arkadaşlar. Belki de bu çözümü ilk defa duyacaksınız. Şöyle düşünün. Bir polinomun yani ikinci dereceden bir denklemin kökleri b'ye eksi b ise biz bunları ne deriz? Simetrik kök deriz arkadaşlar. Simetrik kökler nedir? Y eksenine göre simetriktir. O zaman senin buradaki grafiğin şöyle simetrik olacaktır. O zaman şöyle bir durum olacaktır arkadaşlar. Şu mantıkla bakacak olursak senin px'in de px eksi a eksi 4'ünde kökler toplamın eksi b artı b'den dolayı 0 olması için o zaman burada x'li terim yok olması lazım. Yani px'te x'li terim olmadığını bakın buldum. Çünkü neden? Çünkü burada çıkan sayı da sabit sayı arkadaşlar. Bu sabitse o zaman direkt px'in arkadaşlar x'li terimin olmadığını söyledik. O zaman arkadaşlar geliyorum ikinci durumuma. Şimdi bu birinci durumumdu arkadaşlar. İkinci durumda ne söyleyeceğim? İkinci durumda da şunu söyleyeceğim. Bakın bunu arkadaşlar bunu 4 birim bakın. 4 birim yukarıya arkadaşlar kaldırdığınız zaman ne oluyormuş? Yalnızca bir kökü varmış. Bir parabolün yalnızca bir kökünün olması demek onun arkadaşlar x ekseni teğet olması demektir. Şimdi benim köklerim simetrikti. Sadece yukarıya kaldırıyorsam o zaman nerede teğet olmuş oluyorum? Orijinde arkadaşlar. Yani şu parabol orijinden geçiyor. Orijinden geçiyor. Bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Sen x yerine 0 yazdığın zaman 0 eşitleyeceğinden dolayı P0 A olmuş oluyor. Yani senin sabit terimin A'ymış. Baş katsayısında 1'di. O zaman Px arkadaşlar Px x kare artı A olmuş oluyor. Px'im x kare artı A ise sen bu polinomu arkadaşlar yukarıya doğru arkadaşlar 4 birim kaldırdınsa o zaman senin burası eksi 4'e 0 olmuş oluyor. Doğru muyum? Pardon, 0'a eksi 4 olmuş oluyor. O zaman buradaki olayımız da arkadaşlar ne? Burada da x yerine arkadaşlar 0 yazdığınız zaman bakın bunu bulmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla da arkadaşlar siz burada bunları söyledikten sonra PB'miz neye eşitmiş bu arada? PB'miz dikkat edin arkadaşlar 9'a eşitmiş. O halde arkadaşlar sen Px eksi a eksi 4'ü düşündüğün zaman bunun yerine x kare artı a yazarsan o zaman bu polinom arkadaşlar ne hale geliyor? X kare eksi 4 geliyor. O zaman b'miz arkadaşlar ya 2'dir ya da eksi 2'dir. O zaman b'yi arkadaşlar ne yapmış oldum? Bakın bulmuş oldum. PB'miz arkadaşlar 9'du. O zaman P2'miz de 9'dur. O zaman sen 2'nin karesi artı a eşittir 9 dersen a'nın da 5 olduğunu söylersin. O zaman a'mız da 5'tir. Toplamları ne olur? 7 istenen yanıt olmuş olur bakın.
Geldim nereye? 2020 yılının arkadaşlar sınav sorusuna, ayt. Her birinin diyor ki en yüksek dereceli terimin katsayısı 1 olan 3. dereceden gerçel katsayılı Px ve Rx polinomları için ortak kökler 2 ve 6'dır. O zaman Px seni şöyle ayıralım. Diyorum ki sen x eksi 2, x eksi 6, x eksi a'nın çarpımısın. Rx sen de x eksi 2, x eksi 6 ve x eksi b'nin çarpımısın. O zaman diyor ki bunların diyor farkı. Farkını alalım. O zaman farkında arkadaşlar ne yapmış oluyorsunuz? P eksi R diyorum hemen. X eksi 2, x eksi 6 parantezini almış oluyorum. O zaman bunları çıkardığım zaman dikkat edin, x eksi a eksi x artı b şeklinde yazarsam bakın bunlar gitmiş olur. Yani şurada kalan ifade b eksi a'dır. Şimdi bu polinomun da x eşittir 1 ile bölümden kalan 10 oluyormuş. O zaman x yerine 1 yazıyorum. 10 eşittir. 1 yazdım eksi 1. 1 yazdım eksi 5. Arkadaşlar burası zaten sabit sayı b eksi a. O zaman b eksi a'nın ne olduğunu söylüyorum. Bakın 2 olduğunu söylüyorum. Peki benden ne istiyor? P0. P0'a bakıyorum arkadaşlar. Nedir? 0 koyunca bakın 12 pardon eksi 12a gelmiş oluyor. Peki x yerine r'de 0 yazarsam ne olur? O da ne gelmiş olacaktır? Eksi 12b gelmiş olacaktır. Sen yukarıdan aşağı çıkardığın zaman burası ne olur? Pozitif olur. O zaman P0 eksi R0 neye dönüşür? 12b eksi 12a'ya dönüşür. 12 parantezini aldığınız zaman b eksi a. Burası arkadaşlar nedir? 2'yi koyduk mu? 24. Sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim bir başka 2020 yılının arkadaşlar ayt sorusuna daha. Biliyorsunuz pandemi döneminde yapılmış bir AYT'ydi. Arkadaşlar Px ve Qx sabit olmayan polinom. Rx ise arkadaşlar birinci dereceden bir polinom. O zaman Rx gördüğümüz yere sen hemen ax artı b yazabilir misin? Yazabilirsin. O zaman Px'in Qx çarpı ax artı b olduğunu söyleyebilirsin. Şimdi buna göre hangisi her zaman doğrudur? Bakalım. Diyor ki Px, Rx polinomlarının sabit terimleri nedir? Aynıdır dedi. O zaman arkadaşlar ne yapıyorum? Sabit terimler aynı ya. Hemen P0, Q0 çarpı 0 koyunca B. Şimdi arkadaşlar ben Q0'ın 1 olduğunu biliyor muyum ki böyle bir şey aynıdır diyeyim? Arkadaşlar bunu her zaman söyleyemem. Geçtik. Geldik ikinciye. Px'in polinomu parabolse. Yani Px sen ikinci dereceden bir polinomsan. Şöyle mx kare artı nx artı p şeklinde bir şey söyleyelim. Qx çarpı ax artı b. Şimdi bakıyorum. O zaman Qx'in grafiği doğrudur diyor. Arkadaşlar burası ikinci dereceden, burası birinci derecedense burası da birinci dereceden olmak zorunda. Çünkü çarpımları ikinci dereceden olacak. O halde arkadaşlar birinci dereceden denklemlerin grafiği nedir? Doğrudur. O halde arkadaşlar 2 numara doğru olmuş oluyor. Geliyorum 3 numaraya. Qx polinomunun her kökü, Qx'in her kökü Px polinomunun da bir köküdür. Şimdi Qx bunun zaten çarpanı değil mi? Çarpanı olduğundan dolayı arkadaşlar sen burada Qx'i 0 yapan bütün x değerleri Px'i de arkadaşlar ne yapmış olacaktır? Sıfırlamış olacaktır. O zaman bu x değerleri birbirlerine ne olacaktır? Aynısı olmuş olacaktır. O yüzden yanıtımız 2, 3 diyoruz. Ve geldik en kral soruya. Ne? Çünkü bir yıl atlamıştık arkadaşlar. O yıl 2021 ayt. Peki 2021 AYT'de arkadaşlar bu adamlar ne soruyor? Bakın gerçel katsayılı 4. dereceden bir px polinomu için her x reel sayısı için px x değerinden büyüktür. Şimdi bu tarz soruları çözerken arkadaşlar şunu y eşittir x doğrusu gibi düşünün. Bunu da y eşittir px fonksiyonu gibi düşünün. Buna göre benim bütün px değerlerim x değerinden büyükse o zaman benim fonksiyonlardaki grafikten arkadaşlar algılayacağım şey şu. Bütün hepsi şöyle yukarıda değer alıyor. Burası x değeridir. X ekseninin bakın x doğrusunun yukarısında arkadaşlar değerler almış olacak. Peki bu değerler nerelerde? Şimdi onlara bakalım. Adam diyor ki P1 1'dir. Ha, ulan 1'e 1 noktası arkadaşlar aynı zamanda y eşittir x doğrusu değil mi? Evet. Bakın o zaman bu noktanın bileşenleri 1'e 1 oldu. Peki bu nokta neymiş? Bakın 3'e 3'müş. O zaman bu noktada 3'e 3 oldu. O zaman arkadaşlar şöyle diyorum. Bunlar birbirlerine ne? Teğet. Teğetse o zaman burada ne vardır? Çift katlı kök vardır. O zaman arkadaşlar ne diyorum? Px sen aslında a çarpı x eksi 1'in karesi artı x eksi 3'ün karesi dersen, pardon çarpı diyeceğiz çünkü 4. derecedendi. Yalan olur. Neden? Çünkü x değerinden her zaman büyük geleceğim. O yüzden ne yapıyorum arkadaşlarım? Artı x diyorum. Bakın px'i bu şekilde tanımladım. Şimdi bana ne diyor? P2 4'müş. Hemen P2'ye bakıyorum. A çarpı 2'yi koyduk 1, 2'yi koyduk 1 artı 2 eşittir 4 ise A eşittir 2'dir. O zaman Px ne oldu? 2 çarpı x eksi 1'in karesi çarpı x eksi 3'ün karesi artı x olmuş oldu. O zaman P4 sen nesin? 2 çarpı 4'ü koyduğum zaman arkadaşlar 3'ten 9 gelmiş olacaktır. 4'ü koyduğum zaman 1 gelmiş olacaktır. Artı 4'ten 18 artı 4 22 sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Evet canlar. Son 5 yılda arkadaşlar ÖSYM ne yaptı? Polinomlarla ilgili bu soruları sordu. Hepsini sizler için çözmüş olduk canlar. Beğendiyseniz arkadaşlar beğenme butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.